Merhaba, bugün sizlerle birlikte sitcomların böyle garip karakterlerini yakın arkadaş olabileceklerimden olamayacaklarıma göre sıralandıracağım. Bunu da tier listten yapacağım. Ee, bunları beş katmana ayırdım. En yakın olabileceğimden en yakın olamayacağıma göre isimleri söyleyeceğim şimdi. En yakın olabileceğim yani. Birinci sıranın ismini anlaması lazım. Tam benim tarzım diye koydum. Çünkü arkadaş olurum yani. Anlıyorum bazı, bazı karakterleri. Olurdum gerçek hayatta. Bir numaraya da arkadaş grubunda bulunsam beni rahatsız etmez herhalde ya. Ama böyle birebir arkadaş olamazdım diye düşünüyorum. Üçüncü sıraya da bazen iyi bazen kötü olurum. Yani bazen de gıcık olurum koyuyorum. Çünkü bazı insanlarla iyi anlaşabiliyorum ama gıcık olduğum kısım daha fazla olabiliyor. Ee, dördüncü sıraya o bana yoruyor koydum. Yani böyle nasıl anlaşıyorsunuz böyle insanlarla diyebildiğim kişiler koyacağım oraya. Ama çok fazla karakter yok zaten. Neyse. Beşinci sıraya da aynı odada bulunmak bile istemem koydum. Bunu kullanacağımı sanmıyorum ama yine de koydum. Bakalım. Şimdi sıralayacağımız karakterler arasında da e, Sheldon Cooper, Abed Nadir, e, Dwight Schrute var. Sonra Brooklyn Nine-Nine'daki Charles Boyle var. Sonra The I T Crowd'daki Moss var. Ondan sonra e, mo- bence Modern Family'deki en garip karakter. En garip karakter Dylan'dı. Yoktu. Bence Dylan buraya ait. Onu o yüzden direkt ekledim. Ondan sonra e, tabii de Phoebe Buffay var. Son olarak da New Girl'daki Winston Bishop var. İlk sırada Sheldon Cooper var. Ben Sheldon Cooper'la arkadaş olamazdım. Gerçekten olamazdım. Ya dizi izlerken bile yoran bir karakterdi. Tamam, özel biri biraz. Ama ben olamazdım ya. Aşırı zeki biri. Dizide de zaten Penny çok fazla çabaladı onun arkadaş olmak için. Ondan sonra Sheldon onunla çok iyi arkadaş oldu. Yani bayağı bir sürdü bu. Ben o kadar sabırlı bir insan değilim. Yapamazdım herhalde. O yüzden Sheldon Cooper'ı o bana yoruyor kısmına koyuyorum. Şimdi Community'deki Abed karakteri var. Abed karakteri bence çok tatlı biriydi. Çok tatlıydı. E, Troy'la çok güzel bir ikililerdi. Birebir arkadaş olamazdım bence. Yani birebir arkadaş olmak zaten onu biraz gerçekten yorardı. Onu bir tek Troy yapabilirdi. O yüzden onunla ben arkadaş grubunda bulunabilirdim. Onunla aynı arkadaş grubunda olsam hiç rahatsız olmazdım ama birebir konuşacak şeyimiz bile olmazdı muhtemelen. Gerçi dizi film konuşabilirdik. Çok dizi film izliyor. Şimdi üçüncü sırada da Dwight Schrute var. Dwight Schrute'u ben ben gıcık olurdum herhalde ya. Ama bazen iyi olabilirdim. Yani komik birisi. Zor birisi, garip birisi. Ama tam olarak başta yani Jim'le arası kötüydü ama Jim, Jim de ona çok şaka falan yapıyordu şimdi. Jim de azdan değildi. Ee, bence ben Dwight Schrute'la bazen iyi olurum ama bazen de gıcık olurdum. Yani tam bir arkadaşlığımız olmazdı ama Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi sırada Charles Boyle var. Charles çok iyi bir arkadaştı gerçekten Jake'e ama ben bence iğrenç birisiydi. Bak tam olarak hatırlamıyorum e, ne yaptığını, iğrenç olaylarını ama bu kadar iğrenç olduğunu hatırlıyorsam çok kötü bir şey yaptığını da eminim yani. Çünkü benim zihnimde şu an iğrenç birisi. Ben onu da bulmak bile istememe koyacağım. Çünkü iğrenç birisi. Şimdi sırada Jason Mendoza var. Jason Mendoza çok tatlı biriydi ya. Ben ona bayılıyordum gerçekten. Tam böyle Golden Retriever enerjisi veren birisiydi. Zaten ilk bölümlerde de hiçbir şey anlamadığı için, hiçbir şey bilmediği için, yani yanlış yerde olduğunu bildiği için e, sessizlik yemini etmiş taklidi yapıyordu. Çok zekice bir şey. <laughs> Ben onunla kesinlikle arkadaş olurdum. Onu tam anlaması lazım. Benim tarzım kısmına koyacağım. Şimdi sırada I T Crowd'daki Moz karakteri var. Onun çok komik birisi olduğunu emin değilim. Biraz garip birisi olduğunu hatırlıyorum. Çünkü bunu ChatGPT'ye de sordum. I T Crowd'daki böyle hani weirdo diyebileceğimiz karakter kimdi diye. Direkt onu yazdı. Komik olduğunu hatırlıyorum. Bence diğer karaktere göre daha komik birisiydi. Ben onunla aynı arkadaş grubunda bulunabilirim ama çok yakın arkadaş olamam bence. Öyle hatırlıyorum. Ama sevimli birisiydi sanki ya. Rahatsız olmam. Ama teke tek bir arkadaş olabileceğim birisi değildi bence. Şimdi Modern Family'deki Dylan karakteri var. Dylan çok garip birisiydi. Gerçekten. <laughs> Etrafta ne olup bitiyor, yani ki ne yapıyor, ne ediyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Böyle bu çok saf birisiydi gerçekten. Özellikle o aile yemeğinde o şarkıyı söylemesi falan karakteri top seviyede bir safa dönüştürüyordu. Onun da aynı arkadaş grubunda bulunsam sıkıntı etmem bence ya. Etmezdim. Komik birisi olurdu. Hatta gülerdim böyle saflıklarına. Onun arkadaş grubunda bulunabilirim sırasını koyuyorum. Bir de en sevdiğim, şimdi en sevdiğim, en sevdiğim geldi. <laughs> Phoebe Buffay. En sevdiğim karakter olabilir gerçekten. Tam bir ondan. E, tam bir weirdo yani. Tam böyle ucubenin daniskası. Ama çok sarardı bence onunla. Ayrıca giyiniş çok güzel. Ben giyinişini çok seviyorum. Saçları falan çok güzel. Bence bize anlayışımıza uyardı. Çünkü Chandler'a gülüyor kendisi. Ben onunla tam çok yakın olabilirdim. Yani anlaması lazım. Tam benim tarzım. Koyalım bakalım. Şimdi son sırada Winston Bishop var. Winston Bishop. Eğer New Girl izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ki sanmıyorum da çünkü Winston Bishop'ı çok edit bile yok yani adam hakkında. TikTok'ta bile edit yok yani. Çok fazla New Girl izleyen insan da yok. Ben nereden buldum izledim bilmiyorum ama e, Winston bence çok iyi bir karakter. Yani Jess'le çok iyi arkadaşlardı. Nick'i çok seviyordu. Çok da garip birisi zaten. Kedisiyle olan ilişkisi, kedisinin kedisine insan gibi davranması falan. Kedisine soyadını vermişti sana yanlış hatırlamıyorsam. E, ben de kedime soyadımı verirdim yani. O kadar güzel bakıyordu ki kedisine. Çok neşeli, böyle enerji dolu. Sevimli bir karakterdi ya. Polis olduktan sonra bir adam neşesini kaybetmedi. En sonunda hayatının aşkını bulmasına çok sevinmiştim gerçekten. Çünkü bir ara hep yalnız kalacak gibi geldi bana. Ama Allah şükür <laughs> olsun. Bunu da yalnız bırakmadı.
Onu da anlaması lazım. Tam benim tarzım kısmına koyuyorum.